Tüm Türkiye'nin yüreğini yakan Sıla Bebek davasında iddianame hazır. Dosyada gizlilik kararı devam ediyor. Davada sanık olarak yargılanacak olan Sıla Bebek'in annesinin geçtiğimiz haftalarda cezaevinde intihara kalkıştığı ortaya çıktı.
Cezaevi içerisinde bizim sonradan haberimiz oldu. Aileye ulaştılar. Kendisini bir yaralama kastıyla bir hayati tehlike yönünde bir girişimi bulunmuş.
Cinsel istismardan ölen Sıla bebeğin annesi canına kıymak istemiş. Avukatı adalet çağrısında bulundu.
En üst sınırdan cezalandırılması için elimizden gelen her türlü hukuki mücadele vereceğiz.
Türkiye'nin ayağa kalktığı olayda Tekirdağ'da cinsel istismar ve şiddet sonucu hastaneye kaldırılan 2 yaşındaki Sıla bebek 30 gün yoğun bakımda kaldıktan sonra hayatını kaybetti. Minik Sıla'nın ölümünün ardından tutuklanan annesi ve suça sürüklenen iki çocukla ilgili açılan davada iddianame hazırlandı. Avukat Ahmet Berksoy, Sıla bebeğin ölümünde annesinin ihmaller zincirinde büyük payı olduğuna dikkat çekti.
Biz Sıla bebeğin bu duruma hayatını kaybetmesine sebebiyet veren kişilerin başında annenin ciddi manada silsile yoluyla tekrara dayalı olarak ihmaller zincirinin olduğunu düşünüyoruz.
Suçluların ağır cezada yargılanacağını ifade eden avukat Türksoy, annenin suçu ve suçluyu kayırdığına işaret etti.
Konuyla alakalı bazı hususlara dair bilmiyorum, hatırlamıyorum diyerekten olan bir gözden geçirmeyle konuyla alakalı çok açık net bir biçimde suçu ve suçluyu kayırıcı, suç delillerini gizleyici tavır ve düşüncelerinin olduğunu, buna ilişkin eylemlerinin de vuku bulduğunu gözlemleyebiliyoruz.